Evet sevgili gençler, şimdi geldik on yedinci yüzyılda yapılan ıslahatlara, yeniliklere, gelişmelere. Bakalım bu dönemde neler yaşanmış. Şimdi bunları padişah ve sadrazamlar üzerinden ele alacağız gençler. Birinci Ahmet dönemine baktığımızda, şimdi birinci Ahmet dönemi bin altı yüz üç ve bin altı yüz on yedi yılları arasında kapsıyor. Aslında şöyle söyleyeyim, bin altı yüz üç bin altı yüz on yedi yılları arasında ama hani sonrasında da hükümdarlığı devam edecek. Fakat e, bu dönemde e, dönem içerisinde yapılan ıslahatlara değineceğimiz için bu tarihi baz alıyoruz. Birinci Ahmet döneminde veraset anlamında çeşitli değişiklikler yapılacak. Ben size zaten bundan bahsetmiştim gençler. Ekber ve Erşet sistemi. Ekber, tahta en büyük çocuğun geçmesi. Kebirden gelir, kebir ise büyük demektir zaten. Erşet ise reşit kökünden gelir. En aklı selim olan, en aklı başında olan kişinin, padişahın tahta geçme sistemidir. Böylece en büyük ve en akıllı olan şehzade tahta çıkması kararlaştırılıyor. E, bu dönemde yapılan ilk ıslahat kuşkusuz bu diyebiliriz. Zaten bunun sonuçlarından bir önceki e, konuda da bahsetmiştim gençler size. Ve bu dönemde Sadrazam Kuyucu Murat Paşa'nın Celali isyanlarını şiddetli bir şekilde bastırma olayları vardır. Hatta e, Kuyucu Murat Paşa'nın işte e, çok sert önlemlere başvurup hani bu isyancılara karşı e, kafalarını e, kesip kuyulara attığı bile söyleniyor. Böyle şeyler de var gençler. E, dolayısıyla aslında baktığımızda ilk ıslahatlar on yedinci yüzyılda sanki biraz daha baskıya dayalı değil mi? Fark ettiniz mi gençler? Baskıya dayalı olan, şiddete dayalı olan e, ıslahatlardır diyebiliriz. Genç Osman döneminde yapılan ıslahatlara baktığımızda zaten ıslahat yapma girişiminde bulunan ilk hükümdar aslında, özellikle ordu anlamında. E, ne demiştik biz? İşte Yeniçerileri kaldırma düşüncesi değil mi? Hotin Seferi dönüşünde Yeniçerileri kaldırma düşüncesine sahip olması aslında onun yapmış olduğu, yapmaya çalıştığı ilk ıslahattır. Bir diğer yapmış olduğu yenilik, e, Şeyhülislam'ın fetva vermek dışındaki diğer yetkilerini elinden almasıdır. Yani Şeyhülislam ne yapar? Sadece fetva verir. Diğer yetkilerini elinden alıp ilmiye sınıfının devlet işlerine karışmasına engel olmak istemiştir. E, gayet yerinde bir tepkidir aslında Genç Osman'ın bu yaptığı. Yine aynı şekilde başkenti İstanbul'dan Anadolu'ya taşımayı düşünmüştür gençler. Bakın bunu da yapan ilk padişahtır. Başkent İstanbul'da kalmasın diyor, Anadolu'ya taşınsın. Ve saraydan evlilik geleneğini yıkmıştır kendisi. İlk defa saray dışından evlilik yapmıştır. O da şu şekildedir. Normalde sarayın içerisinde işte cariyelerle evlenilir değil mi gençler? İşte yabancı uyruklu kişiler, daha sonrasında onlar Müslümanlaştırılır. İşte haremin içerisinden biriyle evlenilir.
Fakat Genç Osman bunu yapmıyor. Sarayın dışından Türk biriyle evleniyor ve bu saraydan evlilik geleneğini de böylelikle yıkmış oluyor Genç Osman. Dördüncü Murat dönemine baktığımızda gençler bu dönemde Koç Bey ve Katip Çelebi'nin raporları karşımıza çıkacak. Bu, bu raporlar doğrultusunda ıslahat hareketlerine e, başlanacak. Ve dördüncü Murat ilk olarak gereğinden fazla olan Yeniçeri sayısını azaltmış ve Yeniçerileri disiplin altına almıştır. Celali isyanlarını da aynı şekilde bastırmış ve düzeni yeniden sağlamıştır. Dirlik yani toprak dağıtımındaki usulsüzlüklere son vermiş ve dirlikleri de layık olanlara vermiştir. İstanbul'da çıkan ve şehrin büyük bir kısmının yanmasına neden olan yangını ileri sürerek gençler tütün yasağı getiriyor ve içki içmeyi de yasaklıyor. Yani içki ve tütün yasağı getiren padişah olmuştur kendisi. E, çünkü şöyle bir durum var gençler. Hani e, şehirlerde, kahvehanelerde genelde insanlar işte bir araya gelip ne yapıyor? İşte genelde devletin dedikodusunu yapıyorlar değil mi? E, dolayısıyla işte devletin dedikodularının yapılmasının engellenmesi için gece bir vakitten sonra kahvehaneler kapatılıyor. İşte tütün niye yasaklanıyor? Çok fazla İstanbul'da yangın çıkıyor ve evler de ahşaptan yapılmış. Dolayısıyla bu e, yangın da çok fazla sıçrıyor. Yine içki içmek de aynı şekilde e, geceleri naralar atıp devlet aleyhine şeyler söylenmesi dördüncü Murat'ı oldukça rahatsız ediyor ve bu dönemde bunlar yasaklanıyor. Akşam yatsı namazından sonra da fenersiz gezmeyi yasaklıyor bu e, karanlık ortamdan kaynaklı. dördüncü Mehmet dönemi ıslahatlarına baktığımızda ise gençler, dördüncü Mehmet'te Tarhuncu Ahmet Paşa karşımıza çıkacak. Tarhuncu Ahmet Paşa sadrazamlığa getirildiğinde Girit Savaşı yüzünden maliye iyice bozulmuş durumda. Hani hatırlarsanız yirmi dört yıl boyunca uğraşılmıştı demiştik değil mi bu savaşta? Ve maliye de iyice bozulmuş. Tarhuncu Ahmet Paşa da daha çok maliye alanında ıslahatlar yapıyor ve has zeamet gelirlerini doğrudan doğruya hazineye aktarıyor. Ve ilk defa denk bütçe hazırlıyor devlet içerisinde. İlk defa denk bütçe hazırlayan e, sadrazamdır Tarhuncu Ahmet Paşa. Kendisi rüşveti önlemeye çalışmış, hazineye borçlu olanlardan tahsilat yapmış ve saray masraflarını da kısmıştır. Dolayısıyla modern anlamdaki ilk bütçe çalışmasını da Tarhuncu Ahmet Paşa yapmıştır diyebiliriz gençler. Köprülü Mehmet Paşa ise e, Valide Sultan'a bazı şartlar sunarak sadrazamlığı kabul etmiştir. Yani diyor ki ben sadrazamlığı kabul ederim ama ne olacak? E, Hani benim görevime karışmayın, işte canım tehlikede olmasın gibi şartlar ileri sürmüş. Ya da işte diyor ki ben yapacağım ıslahatlarda kendi başıma olayım, hani bana herhangi bir karışma olmasın gibi çeşitli şartlar sürerek öne çıkan bir sadrazam olacaktır. Kendisi İstanbul'daki bazı din ulemasını ülkenin değişik yerlerine görevlendirecek ve tartışmalara da son verecektir. Çünkü hani ulema kesimi, ilmiye sınıfı, hatırlarsanız Genç Osman döneminde bunların yetkileri bayağı bir sınırlandırılmıştı. Bu dönemde çeşitli yerlere gönderilip görevlendirecekler ve din anlamında da çeşitli tartışmalar sona ersin diye böyle bir şey söz konusu oluyor. Ordu ve donanmada yaptığı ıslahatlar sonucunda da Venediklilerden Bozcaada ve Limni de geri alınıyor Köprülü Mehmet Paşa döneminde. Köprülü Fazıl Ahmet Paşa dönemine baktığımızda hazine giderlerini kısıyor, bütçe açığını azaltıyor, topçu sınıfını güçlendiriyor ve kendisi İstanbul Çemberlitaş'ta bir kütüphane kurduruyor. Şimdi gençler on yedinci yüzyıl ıslahatlarının genel özelliklerine baktığımızda burası oldukça önemli. Yani karşımıza aslında soru olarak çıkabilecek nokta burasıdır. Islahatlar daha çok kişiye bağlı kalıyor. Devlet politikası haline gelmiyor. Yani mesela her gelen kişi ıslahat yapıyor ama bu bunu bir devlet politikası haline getirmiyor. Ve ıslahatçı devlet adamları sık sık değişiyor, öldürülüyor. Bundan kaynaklı ıslahatlar sonuçsuz kalıyor. Yani uzun süreli, uzun soluklu bir ıslahat söz konusu olmuyor. Toplum ve devletteki bozulmaların Kanuni dönemindeki kanunlara bağlı kalınarak düzeltilebileceğine inanıyorlar. Yani diyorlar ki geçmişte, kadim dönemde, Fatih döneminde, Kanuni döneminde neler yapılıyordu? O uygulamalara tekrar dönelim ve o uygulamalardan devam edelim. Özellikle Koçi Bey ve Katip Çelebi'nin e, ıslahat raporları bu şekildedir. Islahatlar genelde askeri alanda yoğunlaşacak gençler. Daha çok askeri alanda bir şeyler yapmaya çalışacaklar. Ve daha önce de değindiğim gibi baskı ve şiddet yoluyla bastırılmaya çalışılacak isyanlar. Yani insanlara baskı yapılıyor, şiddet yoluyla çözülüyor. İşte Kuyucu Murat Paşa mesela bahsettim size. Çok ağır önlemler alıyor değil mi isyanlara karşı? E bu, bu da aslında insanların devlete karşı hani böyle biraz daha güvensiz hareket etmesine neden oluyor diyebiliriz. Avrupa'daki bilimsel gelişmeler takip edilmiyor ve köklü tedbirler alınamıyor. Yani aslında on yedinci yüzyıla bakıldığında gençler Avrupa örnek alınmamış. Bakın henüz Avrupa örneği yok. Islahat, yenilik yapılıyor ama devletin kendi içerisinde. Yine eskiden örnek alınarak bir şeyler yapılıyor.
Islahatlar çıkarları zedelenenler tarafından engelleniyor. Özellikle Yeniçeriler, bakın bazı ulema yani ilmiye sınıfı, devlet adamları ve saray kadınları tarafından engelleniyor diyebiliriz. Gençler on yedinci yüzyılda çeşitli simalar var bir de. Buna da hemen değinmek istiyorum. Özellikle Evliya Çelebi Seyahatname adlı eseriyle karşımıza çıkıyor. Fen alanında çalışmalarda bulunan Hazarfen Ahmet Çelebi ne yapmıştı? Kanat takıp uçan ilk insan değil mi? Ee, Galata Üsküdar arası. Lagari Hasan Çelebi ise gençler dünyada ilk defa roketli füze uçuşu yapacak. E, Naima altı ciltlik Osmanlı tarihi meydana getirecek ve vakanüvislik geleneğini başlatacak. Vakanüvislik gençler olay yazarlığı ya da resmi tarih yazıcılığı olarak e, bilinen yazarlıktır. Bunu başlatan kişi de Naima'dır. Halk edebiyatında Karacaoğlan, musikide Itri çok önemlidir gençler. Itri önemli bir bestekardır ve gençler dönemin en önemli eseri Sedefkar Mehmet Ağa tarafından yapılan Sultan Ahmet Camisi'dir bu dönemde diyebiliriz. Burada bir örnek sorumuz var gençler. Örnek sorumuzu da çözelim. E, bu durumun Osmanlı Devleti'nde aşağıdaki gelişmelerden hangisine ortam oluşturulduğu savunulamaz. dördüncü Murat zamanında Yeniçerilerin cülus bahşişi alamadıkları gerekçesiyle isyan etmeleri üzerine saraydaki altın ve gümüşlerden para bastırılarak isyancılara istedikleri verilmiştir. Evet, bu durum hangisine ortam hazırlamamış? Daha sonraki dönemlerde benzer isyanların görülmesi değil mi? Benzer isyanlar görülür. Niye? Adamları pekiştirmişler kardeşim, değil mi? E, dolayısıyla benzer isyanlar görülebilir. Kapıkulu askerlerinin yönetimdeki etkinliği artması, Kapıkulları, Yeniçerilerin yönetimdeki etkinliğinin artması tabii ki gücü elinde bulunduracaklar. Ekonomiyi düzeltmek için yeni tedbirlerin alınması, padişahların yönetimdeki etkinliğinin azalması, iç sorunların dış soruna dönüşmesi. Şimdi gençler, ekonomiyi düzeltmek için yeni tedbirler alınır mı bu dönemde? Kesinlikle alınır çünkü burada farkındaysanız bir sıkıntı var. Padişahların yönetimdeki etkinliği azalır mı? Evet azalır. Neden? Bakınız burada bir Yeniçeri etkisi var ve bu artıyor, giderek büyüyor. Hatta onların istedikleri gerçekleşmiş oluyor. Dolayısıyla burada da böyle bir sıkıntı baş gösteriyor. Ama iç sorunların dış soruna dönüşmesiyle bir ilgili bir durum yok burada. Yani Yeniçeri bizim iç sorunumuz, neden dış soruna dönüşsün değil mi? Böyle bir olay yok.
Bir soru daha çözelim gençler. Buna göre Osmanlı Devleti ile ilgili hangisine ulaşılabilir? Osmanlı Devleti duraklama dönemi ıslahatlarında yükselme dönemini örnek alarak o devrin ihtişamına yeniden ulaşmayı amaçlamıştır. Evet, hangisine ulaşabiliriz? Gelenekçi devlet yapısının devam ettirilmek istendiğine, halkın yenileşme hareketlerine karşı çıktığına, ıslahatlarda halkın ihtiyaç ve beklentilerinin esas alındığına, yönetim alanında ikilikler yaşandığına, padişahların yönetimdeki etkinliğinin azaldığına. Gençler bu soruya baktığımızda sanki A şıkkı zaten direkt bize göz kırpıyor değil mi? Çünkü gelenekçi yapı ne demek? Eski düzen, eski kadim yapı. Bu devam ettirilmek isteniyor. Zaten en net cevap bu. Halkın yenileşme hareketlerine karşı çıkmasıyla ilgili bir durum burada yok gençler. Islahatlarda halkın ihtiyaç ve beklentilerinin esas alındığına diyor. Zaten böyle bir bilgi yok. on yedinci yüzyılda halkın ihtiyaç ve beklentisi esas alınmamıştır gençler. Zaten bu paragrafta da böyle bir şeyden bahsetmiyor. Yönetim alanından hiç bahsetmiyor. E, padişahların yönetimdeki etkinliğin azaldığından hiç bahsetmiyor. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı oluyor diyebiliriz. Evet değerli gençler, böylelikle ne yaptık? Bir dersin daha sonuna gelmiş olduk. Diğer dersimizde tüm hızımızla kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın diyorum.